Gayet gadaş.
Ne bekliyorsun?
Nasıl ne be? Girmeyeceğim mi?
Kayıtta. Kayıt kardeş dedin, kayıda bastım.
Kardeş demem, gadaş de. Lafı çarpıtma. Hemşerim sen FETÖ. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün yine lanetli uygulama. Oo, hangi videolara gittim de geldim. Ben şu an gece 3'te lanetli uygulama. Kafam güzel, siz daha güzel. Oo. Yok arkadaşlar, yorumlara yazmayın abi madde mi kullanıyorum. İnsanın izleyicisi faydalı ol. Bizimki beni EGM şikayet etmiş piçim bir. Ben de aradım emniyeti, dedim ki artık kimse emniyette Video nereye gidiyor?
Yes, I'm the boss.
Açıklıyorum. Bugün yine lanetli masa oyunumuzu oynayacağız ve acı çekeceğiz. Siz de zaten bunu istiyorsunuz. Başıma bir şey gelsin de YouTube size kalsın istiyorsunuz ama ölmedim bak piçko.
Aşofman altı pistol.
Geçen bölümü Hamza ile Umut'la çekmiştik. Bu sefer Umut ve Caner'le çekeceğiz. Hoş geldin. İzledin mi oyunumuzu?
Teşekkürler. Hayır.
Oo, ne demek izleme? Ne? Gider.
Oh!
Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Geçen bölümü çok beğenmişsiniz, like atmışsınız. Bu bölüme de bir like patlaması bekliyorum ben ya.
Ya anlamıyorum ya.
Bak. Ben de anlamıyorum. Ben %70. Bu adam kafayı yemiş, nükleer mutant. İlk kez izliyorsanız bu bölümü dönün gerisini izleyin, anlatmayayım. <laughs> Elimizde kartlar var. Sosyal medya oyunu. Kartları açıyorsunuz, ne gelirse onu yapmak zorundasınız. Rezilliği önemli değil ama her şey gelir. Alafat Hüsamakin'i birine göndermeni isteyebilir. Dua Lipa'ya bile. Hamza bu arada Dua Lipa'yı çok seviyor. Ama Dua Lipa onu sevmiyor.
Yo, I'm sorry, ho, that I couldn't be your Romeo. Cause you was too focused on Julio, and now I'm too focused on getting dough.
Başlayalım, zaten oynarken görürsünüz.
Ne olay ne?
Büyük, orta, küçük. O ne konuşuyor? Bunlarla işimiz yok bu sefer. Direkt kartlardan ilerleyeceğim. Çıkanları ya Instagram'da ya da WhatsApp'ta yapmak zorundayız. Ha bak yapmadım.
Bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesi.
Kartlarımızı iyice karıştırıyoruz. Bir de geçen bölümdeki gibi iki şansımız yok.
Tek.
Tek bir kart vereceğim herkese. O karttakini yapacaksın.
Abi çok riskli ya.
Daha riskli işte, daha eğlenceli.
Abi seçiyor bu ya.
Bakıyor ya.
Seçmiyor. Ramiz dayıya da kardırıyorlar. Kayıyorlar. Ramiz dayıya kayıyor.
Şey
Hayır ama gençliğine.
Saçmalama adam. Adam öldü ya.
Gençliği ölmedi. Herkese bir tane veriyorum.
almadı da kim yapacak?
Dada mı? Okan Bayülgen hoş geldin.
Ben yaparım.
İlk Caner açıyor.
Yanındakinin bacısının <laughs> gel gel. Bacı var mı senin?
Gördün ya bacı. Orada bacı yazıyorsa sen bu oyunun yapımcılarını da bulur. Kendi fotoğrafını paylaşmış bir arkadaşına bir haftada uyumamış gibi görünüyorsun. Ya çok zor, nasıl yaparsın? Aç bir arkadaşına, o kim lan, o senin arkadaşın olan.
Oo. Lan Mustafa var. Mustafa'nın altına yazayım.
Kız arkadaşına yazsın ya bence.
Tam bu kendi fotoğrafı.
Sen inanıyor musun bunun kız arkadaşı olduğuna?
Var birinin annesi.
Ya
Ana bacı. Yaz buna, yaz seri yaz.
Uyumamış gibi gözüküyor.
Klavye kullanamıyor. Bu adam nasıl bu yaşa? Helal olsun, tebrik ederim. Çok zordu. Ben en son açacağım, benimki çok üzücü bir durum.
ben story'den gidiyorum hep ya. 3 cümle İtalyanca'ya çevir ve hikayende o metni okuduğum bir video paylaş.
Başka çekmek ister misin?
Yok.
İtalyanca konuş o zaman.
Kelime bulacağım. Bulalım şuradan 3 kelime abi.
Tamam, ben sana İtalyanca bir şey söyleyeyim, sen onu yap.
Söyle abi.
Despacito.
3 kelime ama.
Despacito, Spatigo. O şey gibi oldu. Ronaldo öyle bir çocuk Portekizce konuşmaya çalışıyor ya.
Smile, why?
Andreas Pirlo, Francesco Totti diyecek. Ama ondan sonra gül kahkahalara bu. Çok komik bir şey dedin sansın insan. Kayıttayız hocam.
Andreas Pirlo, Francesco Totti. <laughs> Tamam da ya o.
Ben utandım. İtalyalılar beğendi. Geçiyoruz yeni kartlara.
Bırak kız. <laughs>
Hikayemde bir akrabamı etiketleyip bayramını kutlayacakmışım.
Ferit dayı.
Eyvah, kral online. Dayımı etiketleyeceğim çünkü dayıma dayı. O beni biliyor. O art niyet aramaz diye onu etiketleyeceğim. Dayıcım. Dayımın lakabı psiko yengeç. Öyle akraba adam böyle adam. İlk kartlar basit çıktı ama diğerlerinde ümitli. Birer kart daha verdi. Bana çok salak saçma şeyler geliyor.
Abi bu olmaz ya.
Tamam bu sefer ilk sen.
Takip listesine gir, gözünü kapat, kaydır ve dur. Gelen kişiye yeter artık bıktım yalanlarından yaz ve engelle.
Hayata müdahale etmeye başladı o. Engelleyeceksin ama. Engel kaldırmak yok.
Videodan sonra da mı yok?
Ömürlük o <laughs> adamla bağını kes. Gözünü kapat. Rastgele bir hadi. Kim o?
Hayır hayır.
Furkan geldi.
Ben geldim, Allah belamı versin, parmağım benim üzerimde.
Furkan geldi. Tamam yüzüne söyle.
Bir şeyler yeter artık. Bıktım yalanlarından.
Engelle abi. Engelliyorsun.
Aa engelliyordu. Açmam zaten.
Ne olur aç ya. Harbiden engelledin mi?
Evet.
Evet.
Ben atlayacağım.
Tamam Furkan, şaka yapmaya çalışma. Hikayende klozetin fotoğrafını paylaş. Şu an bu güzellik ile çok yakınız yazarak paylaş. Ama bu aşağılama. Arkadaşlar klozetin fotoğrafını paylaşıyorum.
Hayır ya.
Çok iyi değil mi?
Benim delik küçük ama.
Ya
Ortam ne kadar pis. Bana hep story geliyor. Size öyle şeyler gelmiyor. Bu güzellik ile çok yakınız. Paylaştım. Rahatladınız mı? Kına yakın. Böyle bir şey olmaz. Daha da olsa gel.
Bunu da böyle bilir.
Çabuk gel. Uuu korktun değil mi?
Korkmadım.
Şimdi sıra sende bakayım. Bir arkadaşın paylaşımı altına yarınki plan iptal kızlar vazgeçti yaz.
Ha, Melih'e yatıyorum abi. Paylaş. Yazdım.
Buna hep böyle şeyler geliyor ya. Yapma kanka bak. Ailesi yok mu bunun, izlemiyor mu?
Ya bir kere ben dağıtayım ondan sonra yapalım.
Müdahale edin bu sefer. Hayır.
Ölümü gör. Ölümü gör ya. Bir kere ben.
Tamam hadi.
seçmedin değil mi abi?
Gene hikaye, gene benden başlıyoruz.
Hayır ya.
Bu sefer benden başlıyoruz. Bir an önce salayım şunu. Sonra bunlara gülebileyim, anladın? Hikayende Mehter Marşı söylediğim bir video paylaş. Nasıldı o ya?
Teslim dede, teslim.
Mehter Marşı'nın sözleri sen o dönemde yaşamıştın bilirsin.
Nesrin deden.
Nesrin dede. Anası dede
Ceddin deden, Neslin baban, hep kahraman.
Kanka Nesrin baban ne?
Nesrin.
Mehter Marşı sözleri. Şunu yazmak zor değil. Ceddin deden Neslin baban hep kahraman Türk milleti. Ceddin deden Neslin baban kahraman Türk milleti. Arkadaşlar takipçilerimiz de düşüyor. Lütfen takipten çıkmayın. Özür dilerim, özür dilerim sahibim. Ha, ha. Bana kızamazsın sen.
Vurma, uyardım seni bu konuda. Vallahi uyardım seni bu konuda. S*** seni ha. Mama hareketler. Kahretsin seni Allah.
Bir şey göstereceğim size. Arkamı döndüm ya. Gördün mü? Buna güven olmuyor. Hatta Caner o kadar iyiydi ki.
Bakarsın beni bile arkadan.
Sıra sende, aç bakayım kartını.
Ben hazırladım abi yine.
Abi sen niye önceden okuyor mu bir? Ya şey değil mi?
Vurma bak.
Herkes şey yazacak. Aferin lan Caner'e cidden. Disiplinli bir çocuk.
Bir gruba el mankeni olmayı düşünüyorum. Ne edersiniz demiş. Benim bir çekim grubum var.
Hayır biz olamayız.
Hayır. Grup bu da.
Bizim gruba yazıyor.
Tam başka gruba da yazabilirim. Mod grubum.
Tam başka gruba yaz.
Abi al Instagram grubum var. Takipçi grubum.
Ha tamam ya. Takipçi grubu var. Ne takipçim vardı grubu? Tamam Instagram grubuna yazdı.
Ben çok utanıyorum abi ya.
Sıra sende ama.
Bunu yapamam.
Madem dünyaya dargındın umut ol kurban niye Oldu.
Hikayende kabız olmuşsun ve tuvaletteymişsin gibi yaptığım bir video paylaş.
Oo.
Zorlamaya başladı. Zorlamaya başladı.
Sizi değil ki beni zorluyor. Adam WhatsApp'a yazıyor.
Sabahtan beri de story atıyor. Sesin çok yüksek çıkıyor. Bu bir suçluluk psikolojisi.
Ben burada yapacağım ama şimdi.
Hayır tuvalette. Ben klozeti çektim.
Ha, donu da indireyim. Çok utanıyorum amına koyayım.
Muharrem abi yazmasın ya.
Vallahi bak Muharrem abi yazacak.
<laughs> Yine biri çekiyor tuvalette. Gülerek mi yapıyor?
Ağlayarak mı sıçıyorum ben abi?
Bu ne bu nasıl?
Abi kamera. Ama korusun diye.
Bence olmadı.
Oldu.
Kanka gülüyorsun, pörtletmemişsin. Şunu yapman zor değil bak.
Aynen.
Tamam al.
O bir tane adam var ya, şarkı söylerken damarı çıkıyor. Onun gibi yapacağım.
Tamam.
Eyvah. Görüyor musun, damarlar falan da çıktı. Bunu da paylaştı. Rezillik üstüne rezillik. Güzel ama daha hiç böyle itiraz eden çıkmadı. Zaten itiraz etmek yasak. Bu sefer de Umut dağıtıyor. Hadi güzel bir şey. Bak sabahtan beri storylerim mahvoldu. Storyleri mahvettim. Geceyi dağ ettim. Kendimi. O benimki çok riskli bir şey oldu.
Hayır. Hayır.
Hayır.
10 araya 10 kişiden birine diyor tüm gece seni düşündüm. Sponsorluk için 10 tane kickbox hocasını aradım.
Eyvah.
Sertaç var, Abdurrahman Kurt var YouTube.
Karma dövüş. Şey yapmasın sen.
Ben Sertaç'ı yazacağım. SMS atacağım burada. Nasıl yazacağımı söylemedim. Bütün gece seni düşündüm.
Gönder, görelim gittiğini, görelim. Bekle. Okudu, ben de seni düşündüm, dün geceyi hatırlamıyor musun? <laughs> Beraber mi?
Aa.
Yakalandılar. Şimdi Umut yapsın, benimki biraz sıkıntılı, en son yapacağım onu.
Hikayende evlenme teklifi provası yaptığım bir video paylaş.
Bu da çok utanç verici yani, güzel. Bu sefer böyle çekeceğim. Sen bu tarafa bana bakar de ki seni çok seviyorum hayatımın erkeği. <laughs> Hayatımın kadını, seni gerçekten seviyorum.
Hayatımın kadını derim.
Benimle evlenir misin? Hav hav.
Sen evlilik teklifi yaptığında avlayacaksın o zaman hayatım.
Havlayacağım, evet.
Tamam.
Evet sağlam.
Salaksın.
Tabii salak.
Hayatımın kadını. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin? Hav hav.
Çok iyi oldu. Oğlum millet yazıyor lan. Gülmekte annemi adım yazmış bir kız. Ben de yiyeyim ya. Onu değil, annesini de değil. Hani ben de yiyeceğim. Birini.
Kadın, seni çok seviyorum.
Niye dublaj gibi olmuş? Bu nasıl mikrofon? Sıra bana geldi arkadaşlar. Benimki şöyle. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Çok şans işi. Zorlamaya başladı ayağıma kartlar. Sen oku, ben okuyamıyorum.
Galerindeki 10. fotoğrafı hikayende paylaş.
Şimdi 10. fotoğrafta ne olabilir? Dalga olabilir, Batu. Bakıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Bunu keyifle paylaşıyorum. Galerimden 10.'yu seçtim ve atıyorum. Demek her şey bu kız içindi ya.
Evet dayı evet.
Bu sefer ben de atıyorum. 1, 2, 3.
Ya bir kere de iyi bir şey gelsin ya.
İlk ben yapıyorum o. Arkadaşlarından 10 kişiyi 1 saatliğine engelle, telefonun masada kalsın. 10 kişi engelleyeceğim. Ama nerede engelleyeceğim?
İşte onun çarkı vardı, çeviriyordun.
Tamam hadi çevirelim.
O zaman biz de çevirecektik. Belki Snapchat çıkacaktı.
Hemen mızıka. Siz söyleyin, orada engel.
WhatsApp.
Çok görüşmediğim, aramın numune oldu. Numune mi? O ne canım? Aşkım vallahi İzmirliyim. Ona gülüyorlar. Ona gülenler gördü.
Harbi ona.
Onu niye engelliyor? Ayıp be.
Oha.
Ne ayıp kanka.
Vallahi. Öyle bir kişi engelledi ki. Bak.
Görenler inanır. Ünlü bir kişilik ama Cem abi engellediğimi söylemene gerek yok.
Yılmaz. Engelledim 10 kişi gördüm. Sırada Caner var, bakalım.
Hikayede 100 filtrenlerden birini seç diyor. Hayvan seç. Hayvan filtresiyle paylaşacağım.
Konuşabilsem ne yazıyor? Yüz filtrelerinden bir hayvan seç ve selfie paylaş.
Tamam al seçtim. <laughs> Hayvan filtresi. <laughs> Tamam.
Sen ciddi ciddi o.
Mertcan Bahar yaz oraya.
Kanka 3 oldu yeter.
Harbi yeter.
Bir de ben seçeceğim bu arada. Sen ne seçiyorsun?
Çok eğlenceliymiş.
Menajerim.
At oldum bak. <laughs> Videoyu saldım şu an, çok eğlenceli. Birader niye baktın?
Ben şansımı denemek istiyorum. Şöyle basacağım.
Rastgele bu geldi. Görüyorsunuz çok bir şey fark etmez zaten.
Bak.
<laughs> Attım. Camdan düşüyor. Sıra Umut'ta.
Hikayende robot gibi davrandığım bir video paylaş.
Ya bunlar hep kolay geliyor.
Kolay.
Değil mi?
Klozette ıkındım.
Ikınmıyor mu normal?
Tam da insanlar görmüyor.
Muharrem abi senin semtte görünce nasıl olacak biliyor musun?
Babür gibi yapsın.
Abi kim Hakan?
Oğlum çocukluğumuzda bir tane robot vardı ya. Babür.
Aa, onu s**ler en son.
Ben Babür.
Ciddi diyorum lan. Arçelik'le yakalanmadı mı o? Ondan sonra bitti o. Biz de insanları yok etmeye geldik bu memlekete. <laughs> FETÖ'cü sanarlar bunu.
Aynen.
Sonunda şunu yap.
Ben Homo insanlığı fethetmeye geldi.
Kanka senin ağzın sonunda oynuyor. Bu nasıl telefon?
Telefonda neden 3 kamera var ki?
Ne bileyim ama.
Bir tane yapsalar güzel olsa. Dağıt Caner. Ben değişmek istiyorum.
Hayır öyle bir şey yok.
Ben bunu açıklamak istemiyorum.
Hayır.
Oku.
Tamam o zaman çok basit. Sağ elinle konuşacaksın.
Ya boş yapıyor.
Abi sevgilin yok senin.
Sevgilim var mı yok mu ben bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle sevgilin diyor da.
Tamam, ben pas hakkı vermek istiyorum.
O zaman Hamza çekiyor senin kısmetini.
Arkadaşlar hani ya size ne bir var bir olay anlatır. Hamza benim yerime bir tane seçsin. Hop bakalım. Hikayende dilini burnuna değdirmeye çalıştığım bir video paylaş. Hızlıca yapayım.
<laughs> Tutamadım kendimi, özür dilerim.
Gülme tuttu sen. Hikayelere baksana. Her telden hikaye var. Bu da yüklendi. Hadi bakalım.
Son eren 20 kişiden birine saç ektirmek istiyorum. Bildiğin bir yer var mı yaz.
Ya çok saçma şeyler geliyor. Çok basit şeyler geliyor.
Bana çok zorlar geldi yani şu an basit geldi.
Ya.
Abime yazayım.
Tamam abi ne ya? Yazdın mı bakayım?
Yazdım.
Cevap vermeyeceksin ama gelirse oyundayız falan demeyeceksin. Bunlar basit. Sana ne çıktı?
Hikayende elinde gazoz şişesi veya cipsiyle selfie paylaş.
Kanka siktir et, yapma, boş hiç yapma.
Teşekkür ederim.
Bir de şöyle bir durum var. Oynadıkça oynayasınız geliyor. Hani bir dahakine ne gelecek onu merak ediyorum.
Evet.
Şuradan direkt 1, 2, 3.
Abim arıyor, açayım mı?
Aç.
Efendim?
Ne saç ektirmesi amına?
Saç ektireceğim daha.
Mal mısın ama?
Niye?
Kel misin saç ektirirsin amına?
Uzatacağım da.
Daha çok uzatacağım da saçım uzasın diye, kız saçı.
Boyatacağım.
Gerizek.
Boyatacağım bir de.
Ya salak salak işlere girme, babam siker beni. Bir daha salak salak bir şey yapma, siker ya amına.
Tık. Senin kardeşin bir kadın abi desene.
Senin kardeşin bir kadın.
Sikerim şimdi amına koyayım salak salak iş.
Hadi yo.
Aslında basit bir şey ama Umut için büyük bir problem haline geldi. Sana bakalım.
Bir arkadaşını arabanda bir kere osurdum de ve sana özür dilerim.
Ya sen niye okuyamıyorsun kanka?
Bir
Diyeceksin ki bir arkadaşına, arabanda bir kere osurdum ve sana söylemedim, özür dilerim.
Buğra ara yazdım, buyurun gelin abicim.
Tamam, Buğra'ya yazdı. Yine bana bu...
Hala açıklamıyor. Kesin bana kötü bir şey gelecek. Bunlar kurtardı kendini. İş okul arkadaşına tuvaletten çıkarken sifonu çekmemek bana zevk veriyor ya. İş arkadaşım da yok, okul arkadaşım da yok. Kim olsun ya? Okul arkadaşım yok. Durumumuz yoktu, okuyamadım. Bak gülüyorsunuz ama <laughs> komik mi ya? Gerçek olsun komik mi? Aa dur dur. Bizim Ceyhun var. Ceyhun ne yapıyor?
İyi kanka, çalışıyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de kanka bir şey soracağım da sana.
Söyle.
Bu tuvaletten çıkıyorum ya ben. Sifon çekmemek zevk veriyor bana ya.
Mantıklı.
Ciddi soruyorum.
Tam niye çekesin ki?
Kapa telefonu. Kapat telefon gayda. Yine dağıtıyorum hızlıca. Hemen açtım. Ailenden birine bana bit şampuan alır mısın? Çok salak salak. O ne?
Ya abi.
Umut'a bir şey geldi. Umut gel.
Yok ya.
Hikaye <laughs> çok fena ishal oldum yazıp paylaş. Emin'i kınırken o da kanadın oldu işte. Ne oldu?
Kanka ben Twitter'a düştüm ya. Çok kötü ya.
Ensest mi?
Ev yapımı mesir macunu aramasının ekran görüntüsü. Ya abi hangi videoların altında olduğunu biliyorum ben bunun.
Ne kanka?
Oo Hızlı Çakır Bey'di.
Şey değil mi Eşkıya Dünya Hekim'de olmak?
Gösteri. <laughs> Keşke olsun.
İlk Caner yapsın.
Bir de nerede paylaşacağımı da yazmamış.
Kanka nerede paylaşıyor sabahtan beri?
WhatsApp'ta paylaşıyorum.
LinkedIn'de paylaşıyor. <laughs> Abi normal mi sordu sor?
Ev yapımı mesir macunu.
Al SS. Onu şimdi story atıyorsun. Altına da şey yaz. Bu macun evlilik kurtarıyor.
Hayır yaz. Ya abi direkt Twitter'cılardan zannedecekler.
Kanka Twitter'cılar ne alaka? Mesir macunu mu yiyor bu adam?
Abi
Ben hiç girmiyorum öyle şeylere.
Ben de girmiyorum.
Kopernik pizzayı da şeyde gördüm. <laughs> Televizyon.
<laughs> Biz sana tanıdık o hakkı. Ben rica aldım. Bunu bari bir tane be. Bu olmaz ya.
Ama daha kötüsü çıkarsa buna dönemez.
Tamam.
Söz mü? Tamam, anlaşma yapıldı.
Söz, yemin ederim.
Seç ama. Süpersin Hamzacığım.
Son arayan 20 kişiden birine kırbaç mı kelepçe mi?
<laughs> İşte bu.
Bence arasın ya, yazmasın.
Ara ara ya, direkt ara.
ne olur ya.
Alo.
Senin storylerini
Dur kanka bir şey soracağım sana ya. Kırbaç mı kelepçe mi?
senin amına s**eyim. Kırbaç kırbaç.
Hadi kolay gelsin.
Bir şey soracağım, sen niye herkes küfür ediyor?
Evet ben de onu çektim.
<laughs> Kime açsa telefonu?
Abim sövmüş, bu sövmüş çok mu koyardı?
Ya çok saygı duyulan bir arkadaşsın sen.
Seviyorsun çevren tarafından. Sıra bende ama benim eşim doğum yapıyor. Benim gitmem lazım. Ailenden birine bana bir şampuan alır mısın? Direkt arayacağım. Hadi ablamı arayayım.
Yalancı. Sana kimseye inanma. Yalancı, yalancı.
Bugün sıkıntılar var herhalde. Abla neredesin Çernobil? Bir şey soracağım.
Burada ya.
Benim bu ay param yatmadı da bana bit şampuan alabilir misin ya?
Bitlendi mi?
Harbi bitlenmişiz.
Biti nereden buldun kız?
Biti nereden buldun? Bit beni bul. Aa, aynen kapı ablam seni seviyor. Kapadım. Bak çok salakça.
Oğlum senin ailen de sana saygı duyuyor. Bir nereden buldun?
Bak ben benim ailem normal demedim. Ama diğerlerinin ailesi normaldir diye düşünüyorum.
Bir
Senin baban hiç sana küfür etmiyor mu abi?
Yok, ne haber lan der o kadar.
Çok nezih bir insan değil mi böyle? Oo.
Peki bir şey soracağım beyler. Babanızla teke tek çıksanız kim alır? <laughs> Doğrudur ki. Son iki tane daha yapıyoruz daha.
Allah Allah, ne salakça ya.
İlk Caner yapıyor.
Ana sayfada çıkan ilk 10 kişinin hikayesine bir bitmediğiniz nokta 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 cevabını yaz.
10 kişiden birinin hikayesi.
Buna yazıyorum.
Ha bir bitmediniz.
Yazdım abi.
Bu mesajdan sonra seni dava ediyormuş, müebbet yiyorsun. Bir oyun için.
Benimki şu: dünyanın düz olduğuna inanmaya başladım. İnternette tonlarca kanıt var dediğim bir paylaşım ya. Ben bunu SS alayım.
Ses dediği sen söyleyeceksin. Yine bir story. Yine kamera koruma devrede.
Arkadaşlar geçen bir şey gördüm de
Ya makale mecliste gibi okuma.
ben artık dünyanın düz olduğunu düşünüyorum.
Hayır, kanıt manıt demedi.
Kanıtlarım var demedi.
Baksana sarı bıyık gibi değil mi?
Ben artık dünyanın düz olduğunu düşünüyorum.
Niye böyle yapıyorsun?
Ben artık dünyanın düz olduğunu düşünüyorum. Bir sürü kanıt var. Ben artık dünyanın düz olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Ya bak ya.
Bir sürü kanıt var. Nereden oturdum ben bu masaya?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu masada ben çok kişiyle oturdum ha.
Oha.
Karnı doyan kalktı gitti. Benimkini değiştirmişsiniz. Benimki bu değil.
Ya ben değiştirmedim.
Benimki ketçaplı bir şey.
Hamza'ya sor.
Ben bunu yapmam. Karşı cinsten iki arkadaşını etiketle ve sizce de artık aranızdaki de açıklama zamanı gelmedi mi yaz? Gel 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 gel. Ha, siz akıllısınız değil mi?
Ya.
Abi sen ne yapıyorsun?
Abi sen salak
Senin abinin ismini onu da etiketle.
Hayır hayır hayır.
Aa, ikinizin arasındakileri falan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim bak.
Oo.
Öyle fotoya böyle smash lafı buradan çıktı işte. Batuflex beni izliyorsun biliyorum.
Abi Uzi o.
Uzi mi? <laughs> Çakal ne zamandı?
Ya.
Ya sen değiştirdin onu.
Değiştirsen bunu niye kendime koyayım?
Kanka değiştirdin.
Ha sadece ipnelik var bunda, ben bunu mu koyayım yaptım? Bana gelecek şeyi niye yapayım?
E bu sensin zaten. Senin mizahın bu. Son kez yapıyoruz. Hadi bakalım dağıtıyorum. Bak bu sefer buradan dağıtacağım. Arkadaşlar bir ton kart var. O yüzden seriyi devam ettirmek isterseniz siz ettiriyorsunuz. Ben sadece aracıyım. Final kartlarımız. Hazır mıyız? Tamam.
Hayır. Yeter artık ya. Abi şunu bir okuyayım mı?
Oku.
Hikayende hamilelik testi aramasının ekran görüntüsünü paylaş, bir bebek bezi markasını etiketle.
Sana bir güzellik yapayım mı?
Yap.
Bebek bezi markası etiketleme. Ben değiştireceğim bu arada arkadaşlar.
Ben de değiştireceğim.
Hayır karışamazsınız.
Hayır neden?
Okuyayım mı?
Değiştirme hakkım.
Kadınsan canlı yayında en sevdiğim makyaj malzemen lavaboydu. Kadın değilim.
Tamam. Ben de kadın değilim, hamile olamam.
Ha ha. Sen hamile değilsin. Araban binek de. Hamza seçiyor benim yerime. Seç ama.
Of ya.
Son arayan 10 kişiden birine telefon titremiyor. Sence neden olabilir? Ya arıyorum hatta. Dur. Hep aradıklarım var. Annem var. Bir de basketbolcu bir arkadaşım var. Sebo. Hangisini arayayım?
Sebo'yu aradı. Kim oldu?
Değil mi? Biraz heyecan olsun. Zaten cümle bu. Adam maçta şu an. Smaç <laughs> düşünsün, smaç atarken az şey yapıyor. Açıyor. Efendim?
Kusura bakmayın dağıldı. Açmıyor başka.
Maçta ama adam ya. O zaman annemi arıyorum. Şimdi annem buna tutulacak. Niye titremiyor aman falan. Çok evhamlı bir kadın.
Annem
Ya benim telefon titremiyor. Sence neden olabilir?
titremiyor. Sence neden olabilir? Titreşimi almamışsındır.
Ha tamam açayım onu, sağ ol anne.
Tamam annem hadi.
Tamam hadi çok sağ ol öpüyorum. Bu kadar basit.
Çok basit. Ben kadın değilim, hamile olamam.
Çok akıllı.
Ben Umut'a bir şans veriyorum ama deminki gibi daha kötüsü çıkarsa karışmayın.
Zaten bu çocuğun bunun çocuğu olacağına inanıyor musun?
Niye olmasın oğlum abi?
Tipe baksana.
Getirsene bir tane.
<laughs> Uzaylı.
Oo.
Çeksin bir tane. Oğlum çocuğun abisi Mahsun Kırmızıgül diyorum. Vuracak çocuğu bir köşe.
Ama ben başından beri bir tane bile farklı kart istemedim ya.
Bak şu ana kadar Muharrem abi yazmadı. Bu hamileliği görürse bitti. Mahalleye giremem.
Şuradan bir tane seç.
Hikayende ben güzel değilim, çevremdekiler çok çirkin yaz ve paylaş.
Hamilelik olayı değildi ya. Töre möre var ya bu. <laughs>
Ben güzel değilim, çevremdekiler çirkin. Tamam bitti bu kadar.
Sıra Caner. Abi Caner hepsini almış eline oynuyor.
Yok yok burada. Yemin ediyorum bak ölüm çıksın şurada. Karşı cinsten birine ne haber güzelim, ne haber yakışıklı.
Yazacağım.
Yapma abi. Hayır hayır, yakışıklı yazmayacak.
Hayır güzelim.
Salak bu ya da demek. Ne haber güzelim yazdı. Sırf izleyicilerimiz için son bir tane şuradan çektim. Canlı yayında çok acil 1000 TL lazım. Bilmem ne bankası lütfen bana para ver diye bağır. Arkadaşlar bana 1000 TL para lazım da Sümer Bankası'ndan acil. Yardım yardım. Arkadaşlar 1000 lira lazım diyorum, selam veriyorsunuz. 1000 lira verin ben de aleykümselam diyeyim. Arkadaşlar bir şey oldu, biri geldi, ne oluyor? XXXTentacion suikastı gibi düşün, anladın? Diyecekler ki Meto'ya bir şey oldu ama ben buradayım. Neredeyim ben? Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu oyunu daha önce de oynamıştık. Çok beğenmişsiniz. Yorumlarda yazmışsınız. Abi bir saat gelsin yazanlar olmuş. O yüzden bir daha çekmek istedik. Zorlayan görevler de oldu. Normal olan da oldu. Zaten olay herkese rezil olmak fazlasıyla oldu. Bu oyun yasaklansın diyenler. Bu oyun şovanizmdir diyenler.
Ben iyiyim abi.
Nasıl?
Ben az da
Sana çok bir şey çıkmadı. Umarım video beğenmişsinizdir. <laughs> Daha fazla video için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Lan şekilde çıksana bak, böyle in bir anda. Bak mesela bay bay amigos diyeceğim, in bir anda. Ki adam desin şekil var. Bay bay amigos. Tamam, gir kartlara gir. Ha. Şimdi çık bir anda kendini çek. Kendi. Bu olay. Olay var. Dağılın ekip paydos.